Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Ee, güzel bir konuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu konu hakkında çok çok yani özelden çok soru alıyorum. Özellikle küçük kardeşlerimden bu videonun çoğunluğu onlar için çekiliyor. Arkadaşlar şimdi kardeşlerimden özellikle aldığım videolardan, sorulardan biri şu. Hepsinde nasıl oluyorsa, nereden buluyorlarsa, hangi pet shop'tan gidip alıyorlarsa bu yuvalıktan buluyorlar. Hatta ben bu yuvalığı küçük bir kardeşimden aldım. Onun karşılığında ona çok güzel bir B T S yuvalık verdim. Şu elimdeki gibi bir B T S yuvalık verdim. Şimdi arkadaşlar, özellikle küçük kardeşlerim, inşallah bu videomu o soru soranların hepsini izliyordur. Ben de size güzel bir şekilde anlatacağım. Şimdi bu yuvalık arkadaşlar hasır bir yuvalık. Doğru mu? Doğru. Bu yuvalığı kullanabilmemiz için en başta bakın bu kafeslerim benim. Şu kafeslerim sekiz gözlü bir kafes. P V C, iki tane P V C ayrı ayrı. Ben biliyorsunuz ki birini sonradan aldım. Şu daha çok beyaz görünen. Tabi bu zamanla sarardı yani artık yılların üç yıldır kullanıyorum. Evet, gün ışığından işte güneşten hafif bir sararma yapmış. Hafif. Şu açık renkli beyaz olan yeni en son aldığım kafes. Burada iki ayrı kafes. İkisinin de altı dolaplı arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz bir sürü malzeme alıyor. İkisi de dörder katlı. Yani toplamda kullanabildiğim sekiz katım var. Biri erkek koğuşu, yedi kat, yedi takım çalışıyoruz. Bazen altı takıma düşürüyorum. Bir takımı geri çekiyorum. Bazen yedi takıma çıkarıyorum. Şimdi konumuza dönelim. Benim bunu kullanabilmem için arkadaşlar bakın burada bağlama ipleri de var gördüğünüz gibi. Bunu bu kafesin içine asmam gerekiyor. Şimdi hem hayvanın bulunduğu alanı küçültmüş olacağım. Hem de bu benim hiçbir işime yaramaz arkadaşlar. Neden işime yaramaz onu size açıklayacağım. Şimdi bunu çok küçük bir şey. Bak kendisi de küçük zaten. Bak yumruk kadar bir şey. Yumruk kadar bir şey. İçi zaten küçücük. İçi küçücük. İçi zaten küçücük gördüğünüz gibi. Yani şöyle düşünelim ben size. Güzel bir örnek vereceğim o küçük kardeşlerime. Şimdi benim burada saf beyazlarım var arkadaşlar. Bakın şu anda altı yavru büyütüyorlar. Doğru mu? Doğru. altı yavru. Bir de anne baba sekiz. sekiz kuş buna nasıl sığacak arkadaşlar? Veya ben iki artı bir çoğunlukla biliyorsunuz ki yedi takımın beş takımı iki artı bir benim. Sadece şurada yeni kurduğum pörler var bir artı bir. Bir de saf beyazlarım var bir artı bir. Geri kalan beş takımım iki artı bir, iki artı bir, iki artı bir, iki artı bir, iki artı bir. Zaten onların kutuları fark ettiyseniz büyük bak. bir artı birlerde B T S var. iki artı birlerde Deniz abinin sağ olsun bana yaptığı özel kutular var arkadaşlar. Bu kutuların ölçülerini de size söyleyeyim. Her yeri on beş, on beş, on beş, on beş. Neden on beş, on beş, on beş? Çünkü ben bu katlı bu kuşları daha rahat etmesi için iki artı bir besliyorum. iki artı bir ne demek? iki dişi bir erkek demek. Zaten ebeveynler kendisi üç kuş. üç kuş. Bu yavru, bu kuşlar bana on tane de yavru büyütse eder size on üç kuş. on üç kuş buna nasıl sığacak?
O yüzden mecburen buna bile sığmayacak. B T S dahi rahat etmedikleri için, yavru ezilmeleri yaşadığımız için, yumurta kırılmaları yaşadığımız için ne yapıyorum? Onlara Deniz abiye rica ettik. Sağ olsun, bakın bize fark ettiyseniz videoda da bu kutular farklı. Hepsi özel yapıldı. Yani Deniz abi sağ olsun bize kontradan, çok hafif bir tahtadan, bit yapmayan bir tahtadan on beş, on beş, on beş ölçülerinde çok güzel yuvalık yaptı. bir, iki, üç, dört, beş tane. Buradan Deniz abiye de teşekkür ediyoruz. Neden? Kuşların sayısı çok olduğu için. Şimdi özelden bana ulaşıyor küçük kardeşlerimiz. Abi ben hasır yuvalık buldum. Nasıl? Sence iyi mi? Kullanışlı mı? Ya hasır yuvalık çok küçük arkadaşlar. İçi yumruğumun içi kadar. Bu varken yani mesela bir B T S yuvalık varken bakın şu B T S yuvalığı mesela bunun hijyenini sağlayamazsınız. Hayvan üstüne sıçacak, dışına dışkısını yapacak. O hasır yuvalığı mahvedecek. Oysa ki şöyle bir B T S yuvalık kullansanız bakın sert bir plastik. Kolay kolay kırılmaz. Kolay kolay aşınmaz. Çamaşır suyuyla yıkayabilirsiniz. Bulaşık makinesine atabilirsiniz. Yani bulaşık teliyle rahatça çitileyip yıkayabilirsiniz. Bakın şu kapağı çıkıyor mesela. Esnettiğiniz zaman bakın bu kapağı çıkıyor, sökülüyor. Bu aparatı sökülüyor. Bu şekilde çok güzel yıkarsınız. Sonrasında geri takarsınız. Bu B T S'nin yaptığı kısa model. Şimdi yeni bir de B T S şu anda uzun modellerini yapmaya başladı. İçinde forluklar var bakın. Bu da yeni modeli arkadaşlar. Arasında görüyorsun boy farkını. Şimdi bazı arkadaşlar bunu tercih etmiyor. Neden etmiyor? Çünkü her kafesin ölçüsü şeyi farklı. Mesela bir arkadaşım geçen bana ulaştı. Elimde kalan son iki gram yuvalıkları Kadir abi vardı, ona verdim. Çünkü onun kafesine bu B T S'ler dahi olmuyor. Öyle bir kapı açısı yapmış ki kafesçi, ancak iki gram olan yuvalıklar takılıyor ona. Yani benim size tavsiyem, o küçük kardeşlerime de özellikle bu videoyu onlara üstüne vurgu yaparak çektim. Hasır yuvalık kesinlikle tavsiye etmiyorum. Biliyorum pet shoplara gidince finch yuvalı dediğiniz zaman bunu veriyorlar size ama ya finch yuvalı dediğim gibi bunu kullanacağınıza, yani şu hasır yuvalığı kullanacağınıza bence ya gidin bir tane kutunun normal bir pasta kutusundan yuvalık yapın, takın. Bundan yine kat kat iyidir. Çünkü bunu içeriden takmak zorundasınız. Küçük kardeşlerim bana ulaşıyor. Kafesin kendisi zaten otuz santim. İçine bir de bunu koydum mu hayvana kalıyor bu sefer yirmi santim. Ya yirmi santim hayvan o yirmi santimlik alanda kendisi mi üresin, kendisi mi sağlıklı kalmaya çalışsın? Yani hem küçük, içi küçük hem de kafesin içini küçültüyor. Oysa ki şöyle dışarıdan takılan bir yuvalık taksanız, bakın yuvalığın içi kocaman. Şimdi ben size videoyu birazdan yaklaştırdığımda göstereceğim. Şu an benim iki artı birlerde dokuz tane yavru var arkadaşlar. Bu dokuz yavruyu ben zaten buna sığdıramam ki B T S dahi kullanmıyorum. Bakın iki artı birlerin hepsinde özel kutu kullanıyorum. bir artı birlerimde B T S kullanıyorum ki siz de kameradan görüyorsunuz.
Çünkü insanlar şunu bilmesi gerekiyor, güzel küçük kardeşlerimin de. Bir yavruya ne kadar rahat bir alan sağlarsanız, bulunduğu ortamda kendini ne kadar rahat hissederse hayvan o kadar az strese girer ve o kadar az hasta olur. Benim gözlerim altmış santim arkadaşlar. İstesem ben bunu içeri takarım. Ama yine de bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü yumruk kadar bir şey. Bakın görüyorsunuz ki ne kadar küçük. Bunu bana küçük bir kardeşim getirdi. Ben bunun karşılığında ona B T S bir yuvalık verdim. Elimde o zaman fazla vardı. Bunu kullanma dedim. Çünkü elindeki kafese baktım, zaten kırk santimlik bir kafes getirmişti bana. İçine de bunu koymuş. E zaten hayvan küçücük alanda, bir de bu da, bu da küçültmüş. B T S yuvalığı dışarıdan taktım onun kapısına. Ne kadar sevindi. Evet abi dedi. Gerçekten B T S yuvalıkla, yani dışarıdan kullanılan yuvalıklar daha faydalıymış. Hem de kare yuvalıklar. Hayvan alanı da genişliyormuş. Ben bu yüzden bu videoyu kesinlikle çekmek istedim arkadaşlar. Finch yuvalık mı, hasır yuvalık mı diye. Kesinlikle finch yuvalık. İnternetlerden bulabilirsiniz. Yani Google'a yazdığınızda kesinlikle karşınıza B T S yuvalık yazın çıkar. iki gram yuvalık yazdığınızda çıkar. İlla ki satanlar vardır, ulaşırsınız. Size kargoyla da yollarlar. Yani bunu kullanacağınızda kesinlikle ama kesinlikle finch yuvalığı tavsiye ediyorum. Bakın kare bir yuvalık. Ne kadar güzel kullanışlı. Temizliği çok basit. Şimdi bunda bir ağız yavru büyüttüğü zaman bunun her yeri dışkı olacak. Bunu istediğiniz gibi yıkayamazsınız. İstediğiniz gibi dezenfekte edemezsiniz ama bunu edersiniz. Dediğim gibi bunu geceden çamaşır suyuna dahi koysanız yarın sabah kalktığınızda tertemiz şekilde, bak yıkamışım, tertemiz. Şu an ikinci kullanıma hazır mesela. Ee, bunu da çok değerli bir kuşçu arkadaşımız var. O da bunlardan yapıyor. Bu da yine kontradan yapılan bir şey. Bakın içine örmüştü. Bu bile yine de hasır yuvalıktan çok çok iyidir. Bu da dıştan takılmalı. Fiyatı da uygun. Eğer ki B T S yuvalık bulamazsanız olmadı özelden ben size bunun adresini veririm. Bu arkadaşa ulaşır. En kötü bu arkadaşa yaptırırsınız. Yani bakın bu da güzel. Çok güzel kare bir yuvalık. Yani bunu da tavsiye ederim ama kesinlikle hasır yuvalık tavsiye etmiyorum. Bir kameraya yaklaştıralım. Evet kızım, getir bir yaklaştıralım. Bakın şimdi burada beyazlarımız altı tane yavru büyütüyorlar arkadaşlar. altı yavru ve anne baba buna nasıl sığacak? Hatta yavruların biri sarı, bakın büyüyorsa aradan görüyorsun, onu da büyütüyorlar. Şimdi şöyle yaklaştıralım. Bak şuraya bir yaklaştıralım kızım. Bakın şimdi burada iki artı birlerimiz var arkadaşlar. üç tane beyazımız var. Dişiler kırmızı göz, baba siyah göz. Şimdi bu yavrularımız bakın. Getir kızım göster. Bakın bu yavrularımız şu anda dokuz tane yavru büyütüyorlar. Bu dokuz yavruyu hasır yuvarlığa nasıl sığdıracağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi çok güzel maşallah beslemişler. Evet bir altını görelim. Bak bir altını da gösterelim. Evet burada da dokuz yavrumuz var arkadaşlar. Bakın ikisi Beşiktaş. Şimdi dokuz yavruyu burada nasıl sığdıralım arkadaşlar? Evet gördüğünüz gibi. Şimdi bunu koyalım gözümüzün önüne. Bu hasır yuvalık, bakın yaklaştırıyorum. İçine kadar ufak gördüğünüz gibi. Bu hasır yuvalığa dokuz yavru, iki anne baba nasıl sığsın?
Oysa ki bakın on beş on beş on beş ölçülerinde bir yuvalık yaptırmışım. Dışarıdan takılmalı. Gördüğünüz gibi yavrular ne kadar rahat ediyor değil mi? İçinde, huzur içinde yatıyorlar. Akşamları anne babalar önde kalabiliyor icabında. İstedikleri zaman yavruları ezmiyorlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videomuz faydalı olmuştur.